Yeni limitin beş bin kilowatt saatten dört bin kilowatt saate düşürülmesinin gerekçesi nedir? Ee, aslında hazine üzerinde ciddi bir sübvansiyon yükü var.
Elektrik tüketim desteğinde sınır aşağı çekildi.
Elektrik destek sisteminde yapılan yeni düzenlemeye göre yıllık beş bin kilowatt saat olan tüketim miktarı dört bin kilowatt saate indirildi. Bu da aylık üç yüz otuz üç kilowatt saat, yani yaklaşık dokuz yüz seksen dört liralık bir fatura anlamına geliyor. Farklı bir deyişle artık dokuz yüz seksen dört liranın üzerindeki faturalar devlet desteğinden yararlanamayacak.
Ee, enerji tıpkı su gibi temel bir insani hak olarak kabul ediyoruz. Devlet desteğinin e, sadece lüks tüketim yapanlardan çekilmesi gerekirken limitlerin bu kadar aşağı çekilmesi, e, yıllık dört bin kilowatt saat seviyesine e, çekilmiş olması maalesef e, kalabalık aileleri, işte orta gelir grubunu e, ve kışın elektrikle ısınmak zorunda kalan vatandaşlarımız da e, zengin kategorisine sokuyor.
Sınırı aşan abonelere dağıtım şirketleri tarafından S M S gönderilmeye başlandı. Bildirimlerde tüketimin son kaynak tedarik tarife limitinin üzerinde olduğu belirtiliyor.
Eğer aylık faturanız, yani iki bin yirmi beş yılı içerisinde gelen faturalarınız dokuz yüz seksen dört lira, yani bu tabii ortalama bir e, rakam e, ve üstüne çıkıyorsa genel olarak e, bu sizin için e, ayda yaklaşık olarak e, üç yüz otuz üç kilowatt saat, yani bunun da toplamında dört bin kilowatt saat elektrik tükettiğiniz manasına geliyor. E, şimdi e, böyle olunca e, siz artık bu limitin üzerine e, çıkacaksınız demek. E, dolayısıyla da e, artık diyor ki devlet, sen hani yüksek e, oranda e, enerji tüketiyorsun ve dolayısıyla bunun maliyetine katlanmalısın.
Tüketici Konfederasyonu Enerji Komisyonu üyesi Fatih Evren Şen, uygulamanın gizli zam etkisi yapacağını belirtti.
Bu düzenleme e, bu haliyle bir nevi e, gizli zam etkisi e, yaratabilir. E, bu düzenlemeden yaklaşık iki buçuk milyon e, hane e, etkilenecek. E, bu etkinin dışında kalan kırk üç milyonluk hala e, bir e, tüketici nüfusu e, hala uygulamanın dışında.
Özellikle elektrikli araç şarj eden, ısıtma soğutma cihazlarını yoğun kullanan haneler risk grubunda.
Limit beş bin kilowatt saate kalsaydı e, sadece villalar veya çok büyük evler etkilenecekti. E, fakat dört bin kilovata düştüğünde işte e, enerji tüketimi biraz daha az olan, işte üç çocuklu aileler, işte evinde klima kullananlar veya işte evden çalışan beyaz yakalılar, e, evinde aracını şarj edenler de bu kapsama e, girmiş oldular.
bir Ocak'tan itibaren belirtilen sınırın üzerinde tüketim yapan haneler devlet desteği almadan gerçek piyasa tarifesinden faturalandırılacak.